I got a modeling audition.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Uphoria kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da bulunan Car Wash işletmesinin rehber videosuyla karşınızdayım.
I know. The guy said it's gonna be really sensual.
Bu videoda işletmeyi nasıl alabileceğinizi, işletmenin çalışma mantığını ve getirisini sizlere anlatacağım.
Is that a cow? You think that's okay? I met him at the park.
Lafı uzatmadan videomuza geçelim. Bu işletmeyi alabilmeniz için ekranda da gördüğünüz üzere havalimanında bulunan MZ simgesine gidip Martin Madrazo ile bir ara sahneye girmeniz gerekmekte. Bu ara sahnede işletme ile ilgili kişilerle tanışacaksınız. Ara sahne bittikten sonra artık bu işletmeyi satın alabiliyor olacaksınız. Almak için telefonunuzdan internete, ardından Force Closure'a giriyoruz. Girdikten sonra şurada Car Wash kısmından, yani şu, buna tıklıyoruz ve buradan alabiliyoruz. Normalde fiyatı 1 milyon dolar ancak ben aldığım için şu anda gözükmüyor. Tıkladıktan sonra da özelleştirme kısmı gelecek. Buradan yapabildiğimiz tek özelleştirme ofisin genel rengi gördüğünüz gibi. Buradan kendi zevkinize göre ayarlayıp satın alabilirsiniz. İşletmeyi satın aldıktan sonra işletmemize girip laptopun yanına yanaştığımızda yukarıda bakın gördüğünüz gibi iki tane seçenek var. Buradan Q'ya basıp Expand Operation'a tıkladığımızda bizi tekrardan Force Closure sitesine atıyor. Burada da tekrardan iki tane işletme satın alabiliyoruz. Bunların da özelliği tamamen kara boşluğu, hani aynı genel olarak. İşte kara para aklama işi ve heat düşürme görevleri var. Hani hepsinin görevleri ayrı. Onun dışında bunların bir özelliği daha var. Mesela Smoke on the Water işletmesi bizim Motorcycle Club üzerinden yaptığımız weed işletmesinden kazandığımız parayı %35 gibi bir miktarda arttırıyor. Yani bayağı karlı bir şey weed için yapıyorsunuz eğer ki. Bu Higgins Helitours denen işletmede dediğim gibi bu da kara para aklama ve heat seviyesini düşürmelik görevleri var. Kendi içinde tamamen farklı farklı görevler var. Onun dışında bunun sağladığı yarar da hangar görevlerinde yaptığımız satışta %10'luk bir kar sağlıyor bize. Bu da öyle. Şimdi gelelim işletme üzerinden nasıl para kazanabileceğimize. Şimdi öncelikle burada bir kasa var gördüğünüz gibi. Burası pasif gelir sağlayan, hani oyunda durduğumuz sürece bize para kazandıran bir kasa. Öncelikle bakın burada Q'ya basınca günlük kazancımızı görebiliyoruz. Size burayı hemen açıklayayım. Burada gördüğünüz üzere 23 tane işletme var. Bunun da mantığı şöyle ki siz mesela Special Cargo, işte küçük, orta ve büyük garajlarını aldığınız zaman gördüğünüz üzere bakın 750 dolar, 1250 dolar ve 1500 dolar üzere olmak üzere 3 tane ayrı şey sağlıyor. Eğer ki bunların hepsini yaparsanız, ya bu işletmelerin hepsini aktif tutarsanız 23 tane işletmenin ortalama olarak 35.000 dolar bir aktif bir gelir sağlıyor size. Yani 48 dakika içinde 35.000 dolar alabiliyorsunuz. Ben şu anda yani çoğunu yapmadığım için benimki sadece 3750 dolar.
Ama siz 23 tane işletmeyi aktif tutarsanız 48 dakikada hani pasif bir şekilde 35 bin dolarınızı kazanabilirsiniz. Ayrıca şunu da eklemiş olayım. Buradaki kasada yalnızca 100 bin dolara kadar para birikebiliyor. Yani 100 bin dolar olmadan paranızı almayı unutmayın. Bir miktardan sonra çünkü paranız artmıyor. Şimdi gelelim asıl para kazanma yöntemlerine. Yine laptopa geliyoruz. Bakın bu kez buradan E'ye tıklıyoruz. Access laptopa giriyoruz. Girdikten sonra 3 tane seçenek beliriyor önümüzde. Buradan Car Wash kısmından Car Wash'un bize sağladığı şeyi ben açıklayayım size hemen. Bakın aşağıda, sağ aşağıda gördüğünüz heat seviyesi var. Bu bizim hani polisin bize olan dikkati, bize olan arayışı diyeyim. Hani sonuç olarak burada para aklıyoruz. Ve biz o üstümüzdeki dikkati azaltmak için buradan Car Wash kısmından gerçekten gidip araba yıkıyoruz. Bir müşterinin arabasını alıyoruz, gelip yıkıyoruz ve geri götürüyoruz. Hani bunun parası sadece 1000 dolarlık bir katkı sağlıyor. Bunun zaten amacı para kazanmak değil, aşağıdaki heat seviyesini düşürmek.
I looked around Higgins Helitours the other day. I'm just saying it would be kind of perfect for us.
Heat seviyesi de fullenirse ne olacağını da söyleyeyim size. Fullendikten sonra burada hiçbir şekilde para kazanamıyoruz. Bakın arttı bu arada. Hani bu da bir şey yapmasanız bile yavaş yavaş kendiliğinden artıyor. Yani %8 diyebiliyorum ama emin değilim o miktardan tam. Yani öyle car wash, araba yıkamak heat seviyemizi düşürüyor. Şimdi ikinci seçenekte money laundering, yani para aklamak. Bu da bu Raftan'ın eleman, yani şu an tam karşımda duran şu elemandan görev alıyoruz. Bu bize çeşitli görevler veriyor. İşte atıyorum zırhlı araçtan para çantalarını çalmak gibi görevler veriyor. Bunu biz getiriyoruz, görevleri yaptıktan sonra görevler çok kısa, 5-10 dakika falan sürüyor sadece. Buraya getiriyoruz ve yaklaşık bir 10 dakika paranın aklanma süresi var. Hiçbir şekilde görevin yenilenme süresi yok bu arada. Hani siz yaptıktan sonra 5 dakika gibi bekleme süresi falan yok. Yaptıktan sonra hemen yapıp geri gelirseniz otomatik olarak para aklama süresi geçersiz olacak. Yani bir defa görevi yaptınız.
You thought any more about Higgins Helitours? A bit of laundering here, a bit of exploiting tourists there.
Sonra 5 dakikada bitirdiniz, geri geldiniz.
What's not to love?
İkinci göreve de başladınız. Başladıktan sonra onu bitirdiniz. Direkt birinci görevin süresi geçersiz kılınıyor. İkinci görevinkine geçiyor. Yani 35 bin dolar, 35 bin dolar para kazanabilirsiniz. Bu parayı da şuradan alabiliyorsunuz, onu da göstereyim. Biriken paramız, aklanan paramız diyeyim.
Excuse me.
Şuradaki çantanın içinde birikiyor.
You take care.
Burada da bu arada yatağımız falan var, yani kişisel. Bak ben şu anda aldım. Biriktirdiğim, yaptığım görevlerden para 245 bin dolar. Buradan da bu şekilde çok güzel gelir sağlayabilirsiniz.
Hey.
Bir de en aşağıdaki seçeneği de sizlere bahsedeyim. Yine gelelim şuradan. En aşağıdaki bu Mr. Faber Work görevi de çok bir para kazandırmıyor. Çok bir seviye kazandırmıyor. Bunun tek amacı sadece bu hikayesel bir görev diyeyim. Hani bir DLC'ymiş gibi düşünebilirsiniz. Hikayesel olarak size bir takım hikaye görevleri veriyor. Onları tamamlarsınız falan. Hani yapmış olmak için yapıyorsunuz diyeyim. Ekstra olarak fazla bir geliri falan yok.
Ayrıca şunu da eklemeyi unutmuşum. Şimdi ekliyorum. Siz eğer ki bu Smoke on the Water ve diğer o işletmeyi de alırsanız, diğer ikinci işletmeyi de, bu 10 dakikalık bekleme süresi, paranın aklanma süresi her ikisi için de bir dakika düşüyor. Yani 10 dakika değil de 8 dakika içinde paranız aklanmış, hazır bir şekilde sizi bekliyor olacak. Ve arkadaşlar, bu money laundering yani para aklama görevlerimizde göreve başladığımız andan itibaren %5, görevi bitirdiğimiz anda da %5 olmak üzere toplamda görev başına %10 artacak şekilde heat seviyemiz geliyor bize. Bu heat seviyelerini dediğim gibi hani biriktirin. Bir tık olduğunda falan yapmanıza gerek yok hani car wash görevine. Biriktirdikten sonra bir tane yapın, zaten sıfırlanıyor direkt. Hani onu da o şekilde halletmiş olursunuz. Ve bu arada bu görevlerin hepsine yani size şimdi göstereceğim. Money Laundering ve Car Wash görevlerine dışarıdan da rafı arayarak ulaşabiliyoruz. Bakın size göstereyim.
Hey, what can I do for you?
Mesela bakın bu Hands on the Car Wash görevinde tıklıyorum. Mesela bakın aşağıda yazıyor işte heat level, heat seviyemizi %20 olarak. Ve şu anda kullanılabilir paramızda 0 dolar olduğunu görüyoruz. Tıkladığımızda tekrardan Money Laundering'de tekrardan heat seviyemizi görebiliyoruz. Buradan istersek alabiliyoruz Money Laundering görevini. İstersek de bize hani car wash görevi vermesi için ondan bir talepte bulunuyoruz. O da zaten bize hemen geri dönüş yapıyor arayıp. Evet, işletme ile alakalı benim size verebileceğim bilgiler, detaylar bu kadardı.
Yo.
Hani bana soracak olursanız bu işletme nasıl diye. Hani yeni başlamış, düşük seviyeli, parası az olan oyuncular için çok para kazandıran bir yöntem değil. Çünkü getirisi aşırı fazla değil. Ancak hani çoğu işletmesi olan ve seviyesi yüksek olan kişiler için gayet denemeye uygun, denemeye değer bir işletme olduğunu ben düşünüyorum şahsen. Sizin bu işletmeyle alakalı düşüncelerinizi hani merak ettiğim için yorumlarda bekliyorum.
See ya.
Ve sizin bildiğiniz ipuçları varsa benim hani bilmediğim, atladığım yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum.
Everything all right?
Hem ben öğrenmiş olurum hem de yorumlardaki diğer insanlar da görmüş olur. O halde sonraki videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.
See you.